Gevşemeyin, üzülmeyin, İnanıyorsanız mutlaka üstün geleceksiniz. Mümine gelen her sıkıntı onun günahlarına kefaret olur. İmanları uğruna ateşte yanmayı göze alan Ashab-ı Uhdud mesela, o sırtını Allah'a dayamıştır. Barınağı da, sığınağı da, korunağı da Allah'tır. Onun kitabında karamsarlık, ümitsizlik yoktur. Bugün neden başımıza bela musibet geliyor? Sebebi nedir, hikmeti nedir? Bu belalardan nasıl kurtulabiliriz? Bunları anlatmaya, bunları paylaşmaya çalışacağım. İnşallah bu anlattıklarımı dinleyince hepimiz diyeceğiz ki demek bize verilen musibetin sebebi buymuş, hikmeti buymuş. Çok rahat edeceğiz. Kalbimiz rahat edecek, sıkıntılarımız hafifleyecek ve huzur bulacağız inşallah. İçinde yaşadığımız dönemde herkesin bir sıkıntısı var. Kiminin maddi sıkıntısı var, kiminin bakıyorsunuz geçim derdi yok ama hastalığı var. Adamın dünya kadar parası var ama ağzına bir lokma ekmekten başka bir şey atamıyor. Kimisi kolunu kaldıramıyor, kimisi yürüyemiyor, kiminin gözü görmüyor, kiminin evladıyla imtihanı var. Yani özetle herkesin bir derdi var, bir sıkıntısı var. Bir de sohbetin sonunda bu hafta sınava girecek kardeşlerimiz için de bir dua edeceğiz ya. Mesela onların da sınavı kazanacağım mı, kazanamayacağım mı, kazanırsam nasıl okuyacağım, okul bitince nasıl iş bulacağım? Dertler, dertler. İşte buradan anlaşılıyor ki hayatın her döneminde dert, musibet, sıkıntı insanın başına geliyor. Peki neden geliyor bunlar? Önce bunu tahlil edelim. Sonra da bu musibetlerden nasıl sıyrılacağız, nasıl kurtulacağız, o musibetlerin ruhumuza, kalbimize verdiği ağırlıklardan nasıl felaha ereceğiz? İnşallah bunu anlatacağım. Biliyorsunuz ağrısız baş olmuyor. Yani bu alemde her şeyi arzu ettiğimiz gibi olmuyor. Her şeyi planladığımız gibi gitmiyor. Hepimizin hayatı biraz inişli çıkışlı, biraz acılı, tatlılı, hüzünlü, sevinçli, sıkıntılı, neşeli. Biliyorsunuz hepimiz huzuru, mutluluğu, saadeti, sevinci hepimiz hoş karşılıyoruz da musibeti, sıkıntıyı, dertleri, hatta bir adım ötesi belayı hoş karşılayamıyoruz. Hikmetini de anlamadığımız için sürekli tenkit ediyoruz. Aslında karşılaştığımız her musibetin içerisinde bir saadet var. Her derdin içerisinde bir derman, her hastalığın içerisinde bir şifa, her belanın içerisinde bir safa var. Her cefanın içerisinde ise bir vefa var. Ama biz bunu göremiyoruz. İnşallah bunu nasıl göreceğimizi anlatacağım. Önce şu soruya cevap vermek istiyorum. İnsanın başına musibet neden gelir? Birincisi şu: işlediğimiz günahlardan dolayı gelir. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki belaların gelmesine sebep Günah işlemektir. Bu hükme nereden varıyor? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet-i kerime var. Rabbimiz buyuruyor ki size gelen musibet işlediğiniz günahlar yüzündendir. Şura suresinde böyle bir ayet var. Hac suresinde de şöyle bir ayet-i kerime var. Rabbimiz buyuruyor ki insanlardan öylesi de var ki Allah'a iğreti şekil, yani gereken önemi vermeden kulluk eder. Kendisine bir iyilik yaklaştığında onunla mutlu olur. Başına bir imtihan geldiğinde ise yüz geri döner. O kimse dünyada da ahirette de hüsrana uğramıştır. Apaçık bir hüsran işte buna denir. Rabbimiz bizi bu durumlardan muhafaza eylesin. Bu ayetin konumuzla ne ilgisi var? Şöyle bir ilgisi var. Kulluk ve ibadetlerimize özen göstermezsek, önem vermezsek, iğreti bir şekilde kulluk edersek, ayet-i kerimede bize açıkça bildiriliyor ki hem dünyada hem de ahirette zarara ve ziyana uğrayanlardan oluruz. Yani sadece ahirette değil, dünyada da zarara uğrarsınız diye ayet-i kerime bize bildiriyor. Yani böyle bir davranış biçimi Allah'ı ve Resulünü incitiyor. Yani dine gereken değeri vermemek, ibadet etmemek, günaha girmek Resulullah'ı ve Allah'ı incitiyor. Bu yüzden Ahzab suresinde bir ayet-i kerime var. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'ı ve Resulünü incitenleri ise Allah dünyada da ahirette de lanetlemiş ve onlara aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır. İşte biz bu anlatmaya çalıştığım üç ayetten anlıyoruz ki eğer günaha girersek ve dinin emirlerini ihmal edersek ahirette yaşayacağımız sıkıntılarla beraber Rabbimiz dünyada da bize musibetler verir. Zaten dünyevi işlerimizde de böyle değil mi? Yani bir vazifeyi yerine getirmesek, ihmal etsek, o işi yapmasak hemen peşin ceza görmüyor muyuz? Mesela bir bahçıvan düşünün. Ortada bağ bahçe var. O bağa giden suyun vanasını açmıyor mesela. Ağaçları budamıyor. Onu ilaçlamıyor. Dallarını kesmiyor, çapalamıyor vesaire. Neticesinde o bağ ne oluyor? Kuruyor. İşte bütün bunlara işaret eden ayet-i kerime bize ne diyor? Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizin işledikleri yüzündendir. Ama ayet-i kerime de şöyle bitiyor. Yine Rabbimizin bize merhametini, şefkatini göstermek için şöyle bitiyor. Ama yine de Allah çoğunu affeder. Yani bu ayeti kerimede mesaj çok net değil mi? Çok net. Üstelik yine Rabbimiz rahmetini gösteriyor ve çoğunu da affediyorum diye buyuruyor. İşte biz bu ayet-i kerimelerden anlıyoruz ki Rabbim çoğunu affettiği halde başımıza yine bela musibet geliyorsa demek ki biz onu hak ediyoruz. Yine İmam-ı Rabbani Hazretlerinin şöyle bir sözü var. Bütün bunları özetleyen bir söz. Kuluna zulmetmek istemez hüdası aslında herkesin çektiği kendi cezası. Dolayısıyla başımıza musibetlerin gelmesinin birinci nedeni hatalarımızdır, kusurlarımızdır, günahlarımızdır. Rabbim onları affetsin.
İkinci sebep ise imtihandır. Neticede biz bu dünyaya imtihan için gönderildik ve sınav için gönderildik. Şu fani dünyada sınavdayız. Rabbimiz birçok ayet-i kerimede aslında bize bunu bildirmiş. Mesela Bakara suresinde şöyle bir ayet-i kerime var. Sizi mutlaka korkuyla, açlıkla, mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmekle deneyeceğiz diyor, sabredenleri müjdele. Yine Ankebut suresinde bir ayet-i kerime var. Rabbimiz orada da buyuruyor ki insanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demekle kurtulacaklarını mı sandılar? Andolsun ki biz onlardan öncekileri de imtihandan geçirdik. Ya da yine Tövbe suresindeki ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki doğrusu onlar her yıl bir veya iki defa çeşitli belalarla imtihan edildiklerini görmüyorlar mı? Yine de ne tövbe ediyorlar ne de ibret alıyorlar. Ayet-i kerime bize bu manaları aslında açık seçik ifade ediyor. Yani bütün bu ayet-i kerimelerden biz anlıyoruz ki burası imtihan dünyası, biz sınavdayız. Sınavın gereği de Cenab-ı Hak bela veriyor, musibet veriyor. Bakıyor, sabır mı edeceğiz, şekva mı edeceğiz, Allah korusun isyan mı edeceğiz? Bu musibetler karşısında nasıl tavır takınacağız? Dolayısıyla bunlar imtihan sorularıdır. Eğer bu imtihan sorularını başarıyla verirsek, başarıyla geçersek Cenab-ı Hak onun karşılığında da bize çok büyük bir mükafat verecek. Üçüncüsü, Cenab-ı Hak bela musibeti neden veriyor? Günahlarımıza kefaret olsun diye veriyor. Bakın, dünyada musibetlere maruz kalıp güzelce sabreden kimse ahirete günahsız gider diye hadisi şeriflerde bize bildirilmiş. Bunu tekrar etmek istiyorum. Dünyada musibetlere maruz kalıp da güzelce sabredenler ahirete günahsız giderler. Mesela başka bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz buyuruyor ki mümine gelen her sıkıntı onun günahlarına kefaret olur. Yani insan kendisine gelen beladan hoşlanmaz. Aslında o bela, o musibet insanın günahlarını affettirir ve sabrederse de ona çok büyük nimetler kazandırır. Aslında ayet-i kerime bu durum bize izah etmiş. Bakara suresinde bir ayet-i kerime var. Rabbimiz buyuruyor ki hoşlanmadığınız bir şeyde sizin için nice hayırlar vardır. Yani cennette yüksek derecelere kavuşması için Cenab-ı Hak mümine musibet veriyor. Bunun için de aslında peygamberlere daha çok musibet geliyor mesela. Çünkü en ziyade belalara, hastalıklara, musibetlere kim giriftar oluyor? Cenab-ı Hakk'ın en sevdiği kulları giriftar oluyor. Bu yüzden hadiste ne buyruluyor? Nimete kavuşması için Allah insana musibet verir. Bu yüzden de en şiddetli belalara peygamberler ve Allah dostları ve onlara benzeyenler uğrar diye yine hadis-i şerifte peygamberimiz bize bildiriyor. Demek ki belanın en şiddetlisi Rabbimizin en çok sevdiği kullara gelir. Belalara sabır sıddıkların derecesini artırır.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine gelen musibetlere karşı dayanma gücü vermesi için Rabbine hep dua etmiş. Peygamberimize ne musibetler gelmiş, ne sıkıntılar gelmiş. Dolayısıyla bize de bu musibetler, bu sıkıntılar gelebilir. Geldiğinde ne yapacağız? Sabredeceğiz. O sabır da ibadettir. İbadeti alimler, yani Bediüzzaman Hazretleri mesela ibadeti ikiye ayırıyor. Birisi müsbet ibadetlerdir. İşte namaz, oruç, hac, zekat gibi. Diğeri de menfi ibadettir. Yani menfi ibadet ne demek? Hastalıkla, musibetle insan zaafını anlar, aczini hisseder, Rabbi Rahim'ine iltica eder, teveccüh eder, tevekkül eder, ona yalvarır, onu düşünür, halis bir kulluk yapar. Bu kulluğa da riya girmez, halistir. Bu yüzden de o insan sabrederse, o musibetin mükafatını düşünüp sabrederse aslında o her bir saati, yani ihlaslı bir ibadet olduğu için her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer diyor. Dolayısıyla Allah sana bir musibet verir. O musibete bir saat sabredersin, Allah sana bir günlük ibadet sevabı yazar. Hatta bazı sabır ve şakir hastalara ya da musibetzedelere bir saate mukabil bir senelik ibadet sevabı yazılır. Hani nasıl namaz müminin miracıdır ya, aynen öyle de musibetlerde, hastalıklar da başka bir miraç, yani başka bir merdivendir. İnsanı âlâ-i illiğine yükselten Cenab-ı Hakk'ın ihsan ve ikram ettiği zembillerdir musibetler. İnsan ona binip sabrettiğinde ta âlâ-i illiğine çıkar. Yani bir Müslüman Allah'ın her emrini dinledikçe, yasaklarından sakındıkça manen yükselir. İşte bu yükselmenin bir başka ciheti de hastalıklarla, musibetlerle olur. Maruz kaldığı musibetler insana aciz bir kul olduğunu hatırlatır mesela. Hastalıklar insana acziyetini hatırlatır mesela. İşte bir ömür boyu böyle değişik değişik tecellilerle, farklı imtihanlarla terbiye olan ve sabreden insan en nihayetinde onun karşılığında ebedi cennete kavuşur ve şu dünyada gördüğü gölgelerin asıllarına ve menbalarına mazhar olur. Demek ki başımıza musibet geldiğinde ne yapacağız? Bütün bunları düşüneceğiz. Ya benim hatam, kusurum mu var? Bu yüzden mi geliyor? Çünkü musibetler günahlardan gelir dedik. İkincisi, ya ben sınavdayım, imtihandayım. Öyleyse bu soruları doğru yapmam lazım diye düşüneceğiz. Üçüncüsü de Allah bana bela musibet veriyor ki benim makamım yükselsin. O noktada da sabredeceğiz. Özetle her şeyin Allah'ın takdiriyle meydana geldiğini bileceğiz. Ve musibetler karşısında dirençli olacağız. O musibetlerin arka planındaki hikmetleri düşüneceğiz. Sabır silahını kuşanacağız. Yalnız olmadığımızı, Rabbimizin gözetimi altında olduğumuzu, Rabbimizin bize şah damarından daha yakın olduğunu bileceğiz. Pes etmeyeceğiz. Doğru hareket edeceğiz ve doğru hareket ettiğimiz müddetçe de mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Çünkü Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyuruyor? Gevşemeyin, Üzülmeyin, eğer inanıyorsanız mutlaka üstün geleceksiniz. Zaten tarihe bakıyoruz. İnananların üstün geldiğini, sabredenlerin üstün geldiğini hep görüyoruz değil mi? Mesela kim? Bilal-i Habeşiler, Habbab bin Eretler, Ammar bir Yasinler, Sümeyyeler, o zorba müşriklerin eziyetleri karşısında sabretmemişler mi? Sabretmişler. Destansı bir şekilde direnmişler. Aslında bu direnmelerin tarihte pek çok örnekleri var. Hazreti Musa'nın mucizesi karşısında secdeye kapanan ve Firavun'un tehditlerine asla aldırmayan sihirbazlar mesela. Bizzat Firavun'un eşi Asiye annemiz mesela. Sarayı terk edip mağarayı tercih eden Ashab-ı Kehf mesela. Yine imanları uğruna ateşte yanmayı göze alan Ashab-ı Uhdud mesela. Hepsi sabretmişler. Ve Cenab-ı Hak onlara sabırlarının karşılığını vermiş. Buna mukabil zalimlere ne olmuş? Rüzgarlar karşısında yıkılan sedir ağaçları gibi Nemrutlar, Ebu Cehiller, Neronlar, Ebu Lehebler ne olmuş? Onlar o zayıf ekinler gibi mütevazı olan müminler karşısında tutunamamışlar, yıkılmışlar, çer çöp olup gitmişler. Öyleyse biz birisi bize zulmediyorsa, haksızlık ediyorsa sabredeceğiz ve bileceğiz ki inanıyorsak galibiz. Özetle mümin bütün olumsuzluklara rağmen varlığını sürdürebilen insandır. Onun iman ve tevekkülden kaynaklanan bir gücü vardır. O sırtını Allah'a dayamıştır. Barınağı da, sığınağı da, korunağı da Allah'tır. Onun kitabında karamsarlık, ümitsizlik yoktur. Her şey kader programına göre cereyan eder. İşte biz bu iman ve anlayış içerisinde yılgınlık, korku ve ümitsizliğe düşmeden sabırla mücadele edeceğiz. Alemlerin sahibi olan Allah'ın her şeyi yerli yerince ve hikmetle yarattığını bileceğiz ve ondan gelen her şeyin güzel olduğunu anlayacağız ve Allah'ın bize ihsan edeceği, ikram edeceği mükafatları da bekleyeceğiz inşallah. Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyuruyor? Son olarak bu ayet-i kerimi de söyleyeyim. Bize ancak Allah'ın bizim için takdir ettikleri ulaşır. O bizim Mevlamızdır. Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Bu ayet-i kerimede aslında çok mesaj var ama uzatmamak için burada kısa kesiyorum. Buradan anlıyoruz ki Allah'a güvenenlerin sırtı yere gelmez. Rabbim başımızda ne kadar hastalık, musibet, sıkıntı varsa onları izale etsin. Kalbimizi yoran o musibetleri üstümüzden kaldırsın. Bu hafta sonunda üniversite sınavı olacak. O sınava giren kardeşlerimiz de var. Onlar için şimdi bir dua yapacağız. Rabbim o kardeşlerimizi de muvaffak etsin. Hayırlı bir eğitim hayatı nasip etsin. Hayırlı rızık kapıları da onlara açsın. Bana vakit ayırdığınız için de Allah sizden razı olsun. Şimdi gelin o duaya hep beraber amin diyelim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Rabbi edkhilni mudhala sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın vec'al li min ledunke sultanan nasira. Allahümme enfi'ni bima allamteni ve allimni ma yenfa'uni varzuqni ilmen tenfa'uni bih. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhiqni bis salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme inni e'udhu bike min ilmin la yenfa' ve min kalbin la yakhşa' ve min nefsin la teşba' ve min da'vetin la yustecabu leha. Allah'ım, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, kapına geldik. Senin merhametini ve yardımını istemeye geldik. Sen bizleri boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, senin kolay kıldığından başka bir kolaylık yoktur. Sen dilediğin zaman zor olanı kolaylaştırırsın. Bu hafta sonu üniversite sınavına girecek olan kardeşlerimizin de sınavlarını kolaylaştır. Onlara katından suhulet ihsan eyle. Onların yardımcısı ol. Zihinlerini aç, anlayışlarını artır, ilimlerini yükselt ve imanlarını genişlet. Ya Rabbi, kardeşlerimizi sınavlarına doğru bir girişle girdir ve yine doğru bir çıkışla çıkar. Katından onlara yardımcı bir kuvvet ihsan eyle. Ya Rabbi, sen kardeşlerimizi öğrettiklerinle faydalandır, onlara faydalanacakları ilmi nasip eyle ve onları kendisiyle faydalanacakları ilimle rızıklandır. Ya Rabbi, sen onları fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, icabet edilmeyen duadan muhafaza eyle. Ya Rabbi, sen onların kalplerinde olanları haklarında hayırlı eyle. Haklarında hayırlı olanları kalplerine razı eyle. Ya Rabbi, sınava girecek olan kardeşlerimizin gönüllerine ferahlık ver, işlerini kolaylaştır, ilimlerini arttır, onlara sınav esnasında sekinet ve sükunet ihsan eyle. Ya Rabbi, sen kardeşlerimize sınavlarında okumuş oldukları her soruyu doğru bir şekilde anlamalarını ve kolaylıkla doğru olarak cevaplandırmalarını nasip eyle. Sınav esnasında stresi, sıkıntıyı ve tüm psikolojik olumsuzlukları kendilerinden uzak eyle. Ya Rabbi, sen onların yardımcısı ol. Muhakkak ki senin yardımcı olduğun hiçbir fiil başarısızlıkla sonuçlanmaz. Ya Rabbi, sen kardeşlerimizin sınavlarını haklarında hayırlı eyle ve hayırlı sonuçlarla sonuçlandır. İstedikleri üniversiteleri ve istedikleri bölümleri kazanabilmelerini nasip eyle. Gittikleri üniversitede eğitim hayatlarında kendilerini başarılı eyle.
Hayırlı rızık kapıları aç ve tahsil etmiş oldukları ilimleri Allah yolunda kullanmalarını nasip eyle. Ya Rabbi, sen dualarımızı kabul eyle. Bizi kendine layık kul eyle. Peygamberimize layık ümmet ve analarımıza babalarımıza layık evlat eyle. Amin, amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.